Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında muhteşem bir pasta tarifim var. Bunun için ben leğenime iki adet yumurta kırdım. Bunun üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ. Bunları güzel bir çırpalım. Şimdi bunun üzerine biraz un ilave edelim. iki paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı kakao, hatta bir buçuk koyalım. Evet arkadaşlar, ben kekimi çırptım. Ee, bunun için iki buçuk su bardağı un kullandım. Şimdi yağlanmış kalıbımıza dökelim. Evet, şimdi pişmesi için fırına gönderelim. yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Krem şantimizi hazırlayalım. Kekimiz pişinceye kadar dolapta bekleteceğiz. Bunun için ben kabıma iki poşet krem şanti koydum. Üzerine bir su bardağı süt. Kremamızı yapmaya başlayalım. Bunun için ben bir su bardağı süt koydum. Bir su bardağı daha süt koyalım. Bir su bardağı toz şeker. iki yemek kaşığı nişasta. bir yemek kaşığı un ve bir paket vanilya. Bunları güzel pişene kadar sürekli karıştıralım. Arkadaşlar kekim pişti. Ee, ben kekimi soğuttum. Şimdi kekimizin şu üzerlerini biraz bir tabağa alalım. Kekimizin içinden biraz aldık. Yani oyuk yaptık. Şimdi bunun üzerine yarım su bardağı süt hazırladım ben. İçine bir yemek kaşığı şeker attım. Böyle biraz ıslatalım. Evet, gördüğünüz gibi sütümün hepsini kullanmadım. Bunu kenara alayım. Şimdi muhallebimizi üzerine dökelim.
Şimdi krem şanti yayalım üzerine. Krem şantimizi de yaydıktan sonra şimdi ben üzerine Antep fıstığıyla süsleme yapacağım. Bir de böyle top çikolatalarım var. Şimdi üzeri için üzerinden aldığımız keki ben ufaladım. Şimdi bunu bu şekilde değerlendireceğim. Kaşık yardımıyla bu şekilde koyalım. Antep fıstığından biraz yerleştirelim bu şekilde. Ben krem şantimin yarısını sıkma torbasına almıştım. Şimdi krem şantiyle süsleme yapalım. Kalan krem şantimizi bu şekilde yapalım. Şimdi çikolatalarımızla süslemeye devam edelim. Pastam hazır. Buzdolabında iki üç saat beklettikten sonra servise hazır.